Rusya ordusu Ukrayna topraklarında. Bu da demek oluyor ki artık vekil güçler yok. Savaş artık fiilen de resmen de iki ülke arasında gerçekleşiyor. Liderler kararını verdi. Putin saldırdı, Zelenski direnişte. Ve diplomasinin sözün erişemediği yerler de var. En önemlisi belki de bu, sözün bittiği anlar. İnsan olmanın hikmetini sorguluyoruz. İnsanlığımızın, vatanımızın kıymetini anlıyoruz. Özgürlüğümüzün kıymetini anlıyoruz. Özellikle şimdi ekranlara getireceğimiz karelere bakınca. Bir çocuk, arkasında annesi, otobüsle Kiev'i, şehirlerini, evlerini terk etmek zorunda kaldıkları sırada çekildi bu fotoğraf. Baba nerede bilinmiyor. Abiler, ablalar var mı, saklandılar mı, başlarına bir hal mi geldi? Olabilir mi? Çok zor sorular elbette. Zor bir an daha. Fotoğraf yine Kiev'de, metroda çekildi bu kez. Ya zemine ya da yanlarına alabildikleri valizlerin üzerine oturmuş bir aile. Bir küçük çocuk, yanında ondan biraz büyük bir abi, bir de yine anne. Metroda görevliyle konuşuyorlar. Özellikle küçüğün bakışlarındaki haklı öfke ve bilinmezlik her şeyi özetliyor. Biz bültende elbette işimizi yapıyoruz. Sahadaki durumu, liderlerin sözlerini veriyoruz. Savaşın uluslararası etkilerini konuşuyoruz ama aması tam olarak şu. İlla esaslı bir cümle kuracaksak bizim sadece ama sadece insan olarak ne düşündüğümüz sorusuna yanıt olarak söyleyeyim. Biz ilkesel olarak hiçbir şeyden haberi olmayan bu çocukların, masumların tarafındayız.